Arkadaşlar merhaba. 8. problemin çözümüyle devam ediyoruz. 8. problemimiz Project Euler'ın 16. sorusu. Sorumuz ne diyor bize? 2 üzeri 15 sayısının 32.768 sayısına ve bu sayının rakamlarının toplamının 26 olduğunu söylüyor. Buna göre diyor 2 üzeri 1000 sayısının değerinin rakamları toplamı nedir diyor. Şimdi 2 üzeri 1000 sayısı oldukça büyük bir sayı. Biz bu sayıyı misal diyelim ki en büyük double number diyelim. Atamaya çalışalım. Olacak mı eğer? Math sınıfının özelliklerini kullanaraktan power diyelim ve 2'nin 1000. kuvvetini alalım, ardından atayalım. Atadı, herhangi bir problem olmadı. Lakin burada yazdırdığımızda sorunu daha net göreceksiniz. Şimdi ben bu sayının rakamlarının toplamını nasıl alabilirim? Exponent e üzeri yani 10 üzeri 301 demiş. Yani bu kesin bir sayı değil aslında. Bizim istediğimiz bir şey değil. Biz bu sayı üzerinden çözüme ulaşamayız. Bize upuzun upuzun bir sayı dizisi lazım. Çünkü onun rakamlarının toplamı gerekiyor. Yani bu gerekmiyor. Bu bizim işimizi görmez. Bu sayının uzun uzun açılımı lazım bize. Bunu nasıl elde edebiliriz? Bunu çok büyük sayılar için işlem yapmamıza olanak sağlayan Big Integer sınıfıyla yapacağız. Şimdi Big Integer sınıfında number adında bir nesne oluşturalım. New diyelim ve bunun değerini atayalım. Değerini şimdilik 1'e atayalım. Şimdi aslında direkt atardım ama biz bildiğimiz matematiksel fonksiyonları çarpım bölüm gibi, yani böyle normal şu şekilde atıyoruz, çarpıyoruz, bölüyoruz, topluyoruz. Yani bunları kullanamıyorum. Dolayısıyla mesela ben gidip buna şu şekilde diyemiyorum. Math işte power diyemiyorum. Bu yani fonksiyonlar sadece integer, double, byte gibi veri türleri için tanımlı. Big integer sınıfı için bunlar tanımlı değil. Big integer sınıfının kendine ait matematiksel operatörleri var. Onlar üzerinden bu sayıyı çevirmeye çalışacağız. Şimdi nasıl yapabiliriz? Bunu 2 üzeri 1000 sayısına çevirmemiz gerekiyor. Madem öyle bir döngüyle yapalım bunu. Integer i eşittir 1 diyelim. Ardından i küçük olduğu sürece ve eşit olduğu sürece 1000'den devam etsin. Ya burada amacımız 1000 tane iterasyon içeren, iterasyonize bir yapı olan bir for loop oluşturmak. Bu döngünün içerisinde ne yapacağız? Yani 1000 kere çalıştığına göre 1000 kere de 2 ile çarpacağız ki 2 üzeri 1000 sayısına ulaşabilelim. Number'ın değerini tabii şöyle yapsak, number'ın değerini multiply Çarpacağız. Ne ile çarpacağız? Burada direkt 2 yazamıyorum. Şu şekilde sınıfın bize sağladığı kısıtlı özellikler sayesinde 2 diyorum bu şekilde. Her seferinde 2 atıyorum. Bunda bir problem yok, lakin bu sayıyı da yani şimdi tamam her seferinde gelecek, buna çarpacak, buna çarpacak, buna çarpacak. Mesela yazdıralım bu şekilde. Olacak mı acaba? Ne diyelim? İ diyelim. Burası da 5 olsun, bildiğimiz bir sayı. 32 sayısını yazdıracak mı? İ değil tabi, number olacak. Bakalım yazdıracak mı 35 sayısını? Noktalı virgülü unutmuşuz. 32 sayısını yazdırdı. Bunda bir problem yok. Her seferinde number'ı geliyor 2 ile çarpıyor. Number'ı geliyor 2 ile çarpıyor. Mesela buraya 6 desem de 64 ile çarpacak. 1000 dediğimizde ise 2 üzeri 1000 sayısını elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle biraz kaydırırsak bayağı uzun bir sayı. Ne yapmamız gerekiyor? Burada şunu yapmamız gerekiyor açıkçası. Şimdi en sondan başlayarak alacağız, toplayacağız. Bütün rakamları toplayacağız. Şöyle yapacağız. Bu sayının mod 10'a göre değerini alacağız. Mod 10'a göre değeri 6. Ardından bir tane toplam değişken atayacağız. Bunun içerisine 6'yı atacağız. Sayının ikinci 7'sine, 3'üne, 9'una geçmek için de aldığımız mod değerini sayıdan çıkaracağız ve 10'a böleceğiz. Mesela 6'yı bulduk. Tamam dedik. Son basamağında 6 var. 6'yı toplam değişkenine aldık ve sayıdan 6'yı çıkardık. 6'yı çıkardığımızda burası 0 oldu. 10'a böldüğümüzde ise 7 değerine geçtik. Bu şekilde bunu bir formülize edelim. Nasıl yapabileceğiz? Şimdi bunu nasıl formülize edebiliriz? İlk önce sayımız birden büyük olduğu sürece, pardon, sıfırdan büyük olduğu sürece devam ettireceğiz. Çünkü son basamak 0 olana kadar devam edeceğiz. Son basamak 0 olduğunda da, işte ilk basamak 0 olduğunda da sayımız 0 olacaktır. Yani bunu while döngüsüyle yapacağız. Lakin while döngüsü içerisinde, parantezin içerisindeki statement'ın ben matematiksel fonksiyonlarla tanımlayamam. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Ben integer veri tipinde a nesnesi oluşturacağım. Ardından bu oluşturduğum a nesnesini şöyle yapalım. Number compare sınıfı şöyle. Eğer ki buradaki ifade parantez içerisinden büyükse 1 çıktısını bize verir. Eğer ki ikisi eşitse 0 çıktısını verir. Eğer ki parantez içerisindeki ifade buradan en baştaki ifadeden büyükse de bize eksi 1 çıktısını verir. Biz burada neye göre kontrol edeceğiz? Sıfıra göre kontrol edeceğiz.
Sıfıra göre kontrol edeceğiz. Big integer sınıfının zero nesnesiyle. Şu an bu A nesnesinin değeri 0 olacak, 1 olacaktır. Neden? Number çünkü bundan çok daha büyük. Yani şöyle yapalım. Hatta burada yazdıralım. Bizim kontrol diyelim. Hatta bunun adını kontrol yapalım ya. Yani anlamlı bir şey olsun. A nedir? Kontrolün değerinin kontrol olmasını bekliyorum. Yani 1 olmasını bekliyorum. Çünkü niye? Number 0'dan büyük. Bakalım. Kontrolün 1 olduğunu verdi. Dolayısıyla benim elimde bir statement var şu an. While döngüsünü oluşturabilirim. Bana olanak verdi. Bu statement'la yararlanacağım. Ne diyeceğim? Benim kontrol değişkenim kontrol yapım eşit olmadığı sürece, neye eşit olmadığı sürece? Sıfıra eşit olmadığı sürece. Yani sıfır olursa sayımız sıfır demektir. Sayımız sıfır olmadığı sürece devam etsin döngümüz diyorum. Hani niye devam etsin diyorum? Niye while döngüsü oluşturdum daha doğrusu? Çünkü yani ne kadar iterasyon gerektiğini bilmiyorum. Anladınız mı? O şekilde ne kadar iterasyon gerektiğini bilmiyorum. Sayı sıfır olduğunda ise gideceğim. Kontrol değişkenimin değerini her seferinde kontrol ettireceğim. Eğer ki eşit olduğunda while içerisindeki bir ifade doğru çıktığında iterasyondan çıkacak. Şimdi burada ben bir total değişkeni oluşturmam gerekiyor. Integer total diyelim. Şimdi totali yaptıktan sonra diyeceğim ki benim total değişkenim eşit olacak. Neye eşit olacak? Şöyle yapalım. Number mod. Buraya 10 demem gerekiyor. Lakin şimdi big integer sınıfında 10 tanımlı mı? Tanımlı değilse mecbur biz tanımlayacağız. 10 tanımlı, evet. 10 tanımlı. Problem yok burada. Şimdi tabi burada diyor ki total değişkeninin değeri de big integer olsun diyor. Yani iki taraf sağın solun değerleri birbirinden farklı, bu şekilde olmaz diyor. Haklı. Big integer değerini de toplamın değerini de sıfıra eşitledik. Şimdilik oldu işte. Bunu atadık. Ardından da bu şimdiki sayımızın değerini değiştirmemiz gerekiyor. Nasıl değiştirmemiz gerekiyor? Number'dan number çıkarmak ne demekti?
Yani burada tam göremedim ama subtract, evet. Çıkarmak. Şimdi bu neyi çıkaracağız? Number mod big integer 10. Yani sayı 10'a göre modunu alacağız sayının ve bu değeri sayıdan çıkaracağız. Peki ardından ne yapacağız? Ardından bu sayıyı da böleceğiz. Divide, bölmek demek. Neye böleceğiz? Tekrar 10'a böleceğiz. Big integer, big integer, big integer dedikten sonra 10'a böleceğiz. Evet. Bayağı uzun oldu bu da ama. Şimdi sayımız bu olduktan sonra bir sonraki iterasyonumuz buna göre devam edecek. Lakin şu an sonsuz döngü oluşur. Neden? Çünkü burada kontrol değişkeninin değeri bir kere kontrol edildi, ardından bir daha kontrol edilmedi. Bunu her iterasyon sonunda kontrol etmemiz gerekir ki bu statement yanlış çıktığında while döngüsünün içerisinden çıkabilsin. Değil mi? Bir de şurada şöyle bir sıkıntı var. Bunu unutmuşuz. Total değişkeni şöyle yaparsak total değişkeninin değerini, tabi bunu da yapamıyoruz. Çünkü bu yani integer sınıfı ya da long sınıfında tanımlı bir şey. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu şöyle yapalım. Bunu toplayalım. Neyle toplayalım bunu? Çünkü sayıların toplamını bulacağız. Total değişkenin kendisiyle toplayalım. Şimdi büyük sayılarla işlem yapmayalım hemen. 2 üzeri 5 sayısının 32 olduğunu biliyoruz biz. 32'nin rakamları toplamı da 5'tir. Bakalım 5 sonucunu verecek mi? 32 5 sonucunu verdi. Şimdi şurada örnek sorumuzda tabi bu 2 üzeri niye böyle oldu? Evet. 2 üzeri 15 sayısının 32.768 olduğunu söylüyor. Şimdi biz buraya 15 yazarsak 2 üzeri 15 sayısının 32.768 olduğunu buluruz. Ve rakamların toplamında 26 olduğunu buluruz. Görünüşe göre uygulamamız doğru bir şekilde çalışıyor. Buraya 1000 yapalım bakalım. Neymiş bu sayının rakamları toplamı? Şimdi sayımız bu rakamları toplamı da 1366 değeriymiş. Kontrol edelim doğru muymuş? Evet, doğru. Arkadaşlar 8. problemimizin çözümüne de geldik.